Evet arkadaşlar merhaba. Bakın burada kim var? Elini ver. Pati ver. Sinirli adam var. Bakın ısırmaya başlıyor artık. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Gel. Küçük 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 küçük. Neyse seninle uğraşmayacağım hadi. Ha benim bir suçum yok. Ben boğazının altından seviyorum hayvan. Sinirlenip saldırıyor bana. Bakın. Bakın şu an ağzını gördünüz mü? Isırmaya çalışıyor. Hani açtır diye ısırıyordur diye düşünebilirsiniz ancak göbeğe bakacak olursak eğer hiç de aça benzemiyor. Tıp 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 tıp. <laughs> Yat bakalım. Yat yere, yere yat. Bir de şu açıdan bakın arkadaşlar. <laughs> Bakın sadece göbeğini seviyorum, görüyor musunuz? Ama o saldırgan. Çok saldırgan. Aşırı saldırgan. <laughs> Görmeniz lazım, öyle gelen giden havlıyor. Hadi ver, hadi ver, ver. Aferin benim aslanıma. Aferin benim paşama. Küçük küçük küçük. Evet, girişi baronla yaptık ancak bu videomuzun konusu arkadaşlar baron değil. Geçenki videoların birinde sizlere yeni bir köpek sahipleneceğimi söylemiştim. Bunun haberini sizlere vermiştim. Sahiplendim arkadaşlar. Ancak sahiplenirken de 1001 kere düşündüğüm, yani aslında sahiplenmek istemediğim ama hani yine de ya tip fizik olarak aşırı beğendiğim bir köpek. Ancak hayvan arkadaşlar Yaşlı. Yaşlı olması bir problem teşkil etmez. Ben burada bütün ya her türlü hayvana bakabilirim. Ben ilk defa yaşlı köpek bakmıyorum arkadaşlar ancak hayvan ağır. Ağırlığı da geçin, tamam mı? Karnını doyururuz biz. Gerekirse biz yemeyiz, kendi boğazımızdan kısarız. O da problem değil. O da hiçbir sorun, risk teşkil etmez. Hırçın. Hırçın olsun, tamam. Peki diyeceksiniz ki bunlar en temel faktörlerdi. Asıl problem nedir diye. Problem arkadaşlar sahipleri. Evet, sahipleri. Arkadaşım bugün bunu bana getirdi. Sahiplerinin artık beslemeyeceğini söyledi. Beslemek istemediklerini, bana da sahiplenip sahiplenemeyeceğimi söylediler. Söyledi bana işte. Ben de kabul ettim, dedim sahiplenebilirim, çok bir problem değil. Hem sahipleri tanıdık arkadaşlar. Hem de ya şu an yani konuyu inanın bana ne söyleyeceğimi de bilemiyorum, tamam mı? Kelime de şu an toparlayamıyorum. Ya velhasılı kelam bu köpeğin burada kalıp kalmaması şu an çok çetrefilli. Eğer ki yarına ya da ertesi güne kadar bir problem olmazsa köpeğe dair. Arkadaş çünkü gidip sahiplerine söyleyecekmiş. Eğer ki bir sorun teşkil etmezse, adamlar da kabul ederlerse biz burada bu hayvana bakabiliriz. Bizimle kalabilir. Çok önemli değil. İsmi de Guru. Kendileri Sivas filminde oynamıştır. Ha pardon, oynamadı. Orada oynayan köpeğe benziyor. Oradaki köpeğin ismi Çakır'dı arkadaşlar. Hayvanın gerçek ismi Çakır. Ama Çakır'ın şöyle bir özelliği vardı. Çakır çok yüksekti arkadaşlar. Bizimki biraz hantal. Biraz hani malaklı, böyle ala malaklı ya ne bileyim Volkadov mu ya da alabai mi? Daha önceki videolarımda bu köpeğe yer vermiştim. Hatırlarsanız eğer. Yine yer veriyorum ama dediğim gibi umarım beslenme yönünden problem yaşamayız da. Sahipleri bir problem çıkarmazsa burada bizimle kalacak. Ama adamlar geri isterlerse köpeklerini mecbur biz de yollayacağız. Yani şu an burada kalıp kalmaması çetrefilli sadece. Onun dışında pek bir problemi yok. Yoksa yaşlı olması onun daha iş yapamayacağı anlamına gelmiyor. Hayvan hala çok iyi. Hala çok güçlü. Hala çok güzel. Bizim zaten hani ben bunu güçlü olsun diye beslemiyorum. Bizim dövüşle mövüşle işimiz yok arkadaşlar. Olmaz da. Onun dışında dediğim gibi bakacağız, besleyeceğiz. Zinciri biraz kısa tuttuk alışması açısından. Yine dediğim gibi yine bakınacağız. Umarım besleyebiliriz. Ben şahsen beslemeyi istiyorum. Ama sahipleri köpeklerini geri isterlerse eğer o zaman işte bizim pek bir yapacağımız bir şey kalmaz. Anlatabildim mi? Şuradan bir iki poz alayım ben.
Oğlum. Gel. Abi inanın bana, Allah inancınız olsun, hayvan. Zaten şu taraftan baktığında kaburgalarını sayabiliyoruz. Hayvan o kadar çok açtı ki. Şu karşıda gördüğünüz yoğurt kabı o. Onun haznesi 2 kilogramlık. Ay 2 kilo tabi oraya ne koyduğunuza bağlı. 2 kilo olarak. Küçük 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 küçük. Onu doldurup yemek verdim. Ya düşünün, 2 tane böyle rahat yedi bitirdi. Ha tabi hayvan büyük köpek haliyle yani. Asıl yemese problem orada. Ama dediğim gibi köpek güzel ama açtı. Ya şunu söylemem gerek arkadaşlar, çok asaletli ya. Gerçekten harbiden ama harbiden var ya, aşırı asaletli böyle. 10 numara köpek gerçekten. Vallahi de billahi de tam böyle hani baba bir köpek ya. Çok böyle dehşet, güzel. Gördüğünüz gibi ismi de Guru. Sahipleri ona öyle diyormuş işte. İsmi de dediğim gibi Guru arkadaşlar. Şurada Süphan Dağı'nın manzarası var. Gördünüz değil mi? Işığı kısayım. Dağı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de zoom yapalım. Mami şarkı söyleme Mami. Mami. Aga. Muhammed. Lan. <laughs> Oğlum çocuk beni duymuyor lan. <laughs> Mami. Muhammed. Oğlum şarkı söyleme lan. <laughs> Gözlerine gözlerine kan binmiş bunun arkadaşlar. Adamcı da bir de. Şu an bu mesafeden yaklaşabiliyorum. Aslında yakınım hayvana. Ancak ve ancak AFD dediğimiz dalga ne ya? Şu an gimbal değil, telefonun kendi stabilizasyon özelliğinden faydalanıyorum. Sevebilecek misin? Vallahi arkadaşlar Allah inancınız olsun, tehlikeli. Harbiden tehlikeli. O yüzden ben de sevmeye korkuyorum açıkçası. Bizimle kalırsa eğer bu korku bir yere kadar sürecek elbette. Ama kalmazsa da yani yine de hani elimizden yemek yedi. O yüzden. Kafayı görüyor musunuz arkadaşlar? Aha, adam dev. Adam gerçekten dev ama nasıl bir dev? Şöyle bir dev. <laughs> Kısa boylu bir dev.
Ayağa kalksın şöyle bir kuyruğunu diksin. Yerden taş alan birkaç tane. Abi bu elle kamera tutulmuyor ya. Tahtalarla bir de bir yerlere vurmayı deneyelim. Adamı kışkırtamıyoruz şu an. Beyler. Ama sen çok mu ağır başlısın? Sen benim şansıma mı böylesin yoksa? Ha? Anlamadım ki ben seni. Gel. Sevmek biraz da yürek istiyor açıkçası. Maalesef ben henüz onu tedarik edemedim. Çünkü hayvan korkunç. Gerçekten korkunç. Şimdi diyebilirsiniz dibine kadar gitmişsin o zaman. Sev bir şey de yapmaz. Küçük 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 küçük. Her an elime bakıyor. Küçük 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 küçük. Yaklaşamıyorum ki birader. Aslanım benim, paşam benim, paşam. Paşam, paşam. Küçük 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 küçük. Sevdik, başardık. Küçük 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 küçük. Aslanım benim, paşam benim. Paşam benim. Küçük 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 küçük. <laughs> Başardık. Tedarik ettik arkadaşlar. Evet, köpeğimizi sevdik. Gördüğünüz gibi güzel bir çektim. Şöyle ki bunu sevmememdeki asıl neden, daha önce sevmeye çalıştım. Bana öyle bir hırladı ki. İnanır mısınız arkadaşlar? Öyle bir hırladı ki. Vallahi billahi bende herhalde travma yarattı. <laughs> Köpek yüzünden. O yüzden tehlikeli diye söylüyorum ya. Ama şöyle söyleyeyim, açıkçası ağzında diş kalmamış. Yani çok ama çok ahım şahım bir hayvan değil. Ben şahsen bunu ilk gördüğüm andan itibaren, ta birkaç sene evvelden gördüm. Tamam mı? Bunu çok beğendim ben arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hem de çok beğendim. Senin neyin var? Kıskandın mı yoksa? Zaten ikisi de görüyorsunuz. <laughs> İkisinin de yüzü aynı.
Eğer ki mümkünse bizimle kalırsa ben bizim bir dişi bulup, tamam mı? Bizim arkadaşlardan bir dişi bulup şahsen bununla eşleştirmenin hayalini kuruyorum. Umarım sizler de bana destek verirseniz arkadaşlar. Bakın her şey sizin desteklerinize bağlı. Ya sizler bu videoları izlemezseniz eğer benim bu videoları çekmemin hiçbir manası da kalmaz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Bakın, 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 bakın. Öyle ısırmak mı olur? <laughs> Lütfen beğenmeyi unutmayın. Mümkünse yorum yapın, fikirlerinizi belirtin. İhtiyacımız var çünkü. Yani akıl akıldan üstündür sonuçta. En iyisi biziz diye bir iddiamız yok. Olmayacaktı. Hadi içeri, hadi içeri. Hadi sen içeri gir. İçeri, içeri. Bir yere çıkmıyorsun. Çıkarsa da zaten arkadaşlar gidip girdiği yer belli. Gelip abi buraya gidiyor. Burada inanın bana öyle güzel bir teşkilat yapmış ki kendine beyefendi. Bir yatması var abi. Yok böyle bir şey. Evet. Son guruyu göstereyim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Kendileri güzel. Hem de çok güzel. Biraz da su doldurup vereyim. Bakın. Dibine kadar temizlemiş abi. Su abi. Akşam şey olur. Akşam susarsın falan. Evet. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen desteklerinizi bizden esirgemeyi unutmayın. Hoşça kalın.